Merhaba yayın avcıları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yayın balığı avında sizi zafere taşıyacak on muhteşem sahte yemi inceleyeceğiz. Görüntülerde yüzümü görmeyeceksiniz ama sıkı durun çünkü birazdan yayın balığını su yüzüne çıkaracak o yemleri öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sırada Savage Gear üç D Rod var. Fare formunda tasarlanmış bu yem, su üstünde mükemmel bir şekilde hareket ediyor ve yayın balıklarının iştahını kabartıyor. Gerçekçi detaylar ve canlı renkleriyle yayın balığının vazgeçilmezi olacak. iki numara Rapala Super Shad Rap. Sırada Rapala Super Shad Rap var. Özellikle sığ sularda müthiş bir performans sergiliyor. Gerçekçi yüzüşü ve kaliteli işçiliği sayesinde avlanma alanındaki yayın balıklarını harekete geçiriyor. üç numara River to Sea Whopper Plopper yüz otuz. Üçüncü yemimiz River to Sea Whopper Plopper yüz otuz. Su üstü vızıltısı ve patlamalarıyla dikkat çekiyor. İster sabah ister akşam avında kullanın, yayın balıkları bu sesi duyunca dayanamıyor. dört numara Berkley Powerbait Catfish Bait. Yayın balığı avında liderlerden biri de Berkley Powerbait Catfish Bait. Yapay yemlerin kraliçesi olarak bilinen Powerbait, yayın balıklarının ilgisini çekmek için mükemmel aromalarla dolu. beş numara Storm Wild Eye Live Catfish. Beşinci sırada Storm Wild Eye Live Catfish var. Yayın balığının kendi yavrularını hedef aldığını biliyoruz ve bu sahte yem de tam olarak bunu taklit ediyor. Ultra gerçekçi görünümü ve doğal hareketiyle yayınları kendine çekiyor. Listemizde altı numara Heddon Super Spook Junior. Altıncı yemimiz Heddon Super Spook Junior. Bu su üstü yem, özellikle sabahın ilk ışıkları veya gün batımı gibi zamanlarda yayın balıklarının dikkatini çekmek için mükemmel. Onun tıklama sesi su yüzeyinde küçük bir kaos yaratıyor. yedi numara Daiwa D V X Swimbait. Yedinci sırada Daiwa D V X Swimbait var. Gerçekçi tasarımı ve çeşitli renk seçenekleriyle yayın balığı avında vazgeçilmezlerden biri. Yüzüşü ve dayanıklılığı sayesinde pek çok avcının gözdesi.
sekiz numara Spro B B Z bir Rat elli. Sırada Spro B B Z bir Rat elli var. Yüzeydeki o kıpır kıpır hareketiyle yayın balıklarının ilgisini çekiyor. Çeşitli renk ve boyut seçenekleriyle yayın avcıları için harika bir seçenek. dokuz numara Z-Man Scented Jerk Shad Z. Dokuzuncu yemimiz Z-Man Scented Jerk Shad Z. Aromalı ve dayanıklı yapısıyla yayın balıklarının ilgisini çekmekte usta. Özellikle sığ sularda mükemmel performans gösteriyor. on numara Live Target Hollow Body Frog. Son olarak Live Target Hollow Body Frog ile karşınızdayız. Kurbağa taklidi yapan bu yem, yayın balıklarının en sevdiği hedeflerden biri. Su üstü aksiyonuyla dikkatleri üzerine çekiyor ve inanılmaz bir şekilde balıkları kendine çekiyor. Bonus yemlerden ilki Lunker Hunt Lunker Frog. Bu kurbağa formundaki yem, doğal yüzüşü ve gerçekçi tasarımıyla yayın balıklarının ilgisini çekecek. Su yüzeyinde yavaş yavaş ilerlerken arkasında bıraktığı hareket, yayını su yüzüne çıkmaya zorluyor. İkinci bonus yemimiz Yo-Zuri üç D B Popper. Bu su üstü popper yem, balıkçılar arasında oldukça popüler. Suya vurduğunda çıkardığı pop sesi yayın balıklarını cezbediyor ve anında dikkat çekiyor. Son bonus yemimiz Jackall Gantia yüz seksen Swimbait. Bu çok eklemli swimbait, su altında neredeyse gerçek bir balık gibi hareket ediyor. Yayın balıklarının doğal av refleksini harekete geçirerek onları oltaya çekiyor. Evet arkadaşlar, yayın balığı avında kullanabileceğiniz en iyi on sahte yemi sizinle paylaştık. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.